Cahit Usta tam 60 yıldır Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'nda kalaylık mesleğini sürdürmeye çalışıyor. Öyle mi Cahit Usta?
Evet efendim, evet.
Kalaycılık nasıl bir meslekti eskiden? Bu çarşının adı Bakırcılar Çarşısı olduğuna göre mutlaka kalaycılarla doluydu herhalde, değil mi ustacığım?
Evet, burada en azından bu çarşıda 50 tanenin üzerinde kalaycı vardı. Şimdi yalnız ben kaldım. Kalmadı desem. Ben de bayramdan sonra bırakacağım. Herhalde burası da kapanır.
Emekli mi oluyorsunuz?
Ben oldum emekli, çoktan emekli oldum.
Hı hı.
Bu emekli maaşı da tabii bizi idare etmiyor. Mecburen çalışmak zorundayız. Hiç kalmadı. Bak Ramazan'da eskiden biz sabahlara kadar çalışırdık. Her taraf bakırdı. Şimdi bakır kalmadı. Elimize bir iki parça geçerse geçti, geçmezse oturup bekleyik. Geçinemiyoruz yani. Yani iş kalmadı.
Peki ustacığım, hep bu meslekle mi geçindiniz? Ailenizi hep bu meslekle mi geçindirdiniz?
Hep bu meslekten geçindirdim. Yani geçindirmem bir ara bıraktım, Arabistan'a gittim. Birkaç sene orada kaldım, çalıştım. Olmadı. Geri geldim. Tekrar geri başladım. Yani uzamıyor. Yani şimdi ne kadar çabalarsan çabala arkası olmadı mıydı? Kökele bitti yani.
Bitmiş artık yani.
He, ben de bittim, meslek de bitti. Bu kadar basit. 7 yaşında girdim ben buraya. Demek ki 50 seneden beri durmamaya çalışıyorum. Ara vermeden yani.
Ara vermeden.
He.
Burası sizin mi ustacığım?
Burası benim emmim, emmimin dükkanı. Emmim de kalaycı.
Hı hı.
O da emekli oldu, bıraktı o. O mesleğin iyi oldu o zamanında.
Bıraktı.
Çalıştı, he, biraz para sahibi oldu.
Babasına rahmet, bize de kendisi burayı teslim etti.
Hı hı.
Kendinin sayesinde bize bir ekmek yiyip yedik. Yani kimseye muhtaç olmuyor ama yani bir şeye de sahip olamadık.
Peki ustacığım, gün içinde neler yapıyorsun? Kaç saat çalışıyorsun burada?
Kızım belli olmuyor. Bazı 2 saat çalışayım, bazı hiç çalışmıyorum. Bazı 3-4 gün oturayım geleyim burada iş yok.
Bakır mı olmuyor elinde?
Bakır olmuyor.
Kalay yapacak bakır olmuyor yani.
Tabii, bak, tabii o gelirse gelmezse oturuyorsun burada.
Hı hı.
Bazı oluyor bir gün akşama kadar çalıştığım oluyor.
Hı hı.
İşte gün günü besleyiyor. Benim burada bir çırağım var. Tek de yapılacak bir işler. Ben ona veriyorum 600 milyon maaş. Ben Bağkur'dan alayım 500 milyon maaş.
Komik değil mi?
Daha işletemedim.
<laughs>
Yani o çocuğa git desem git de diyemeyim. Niye? Tek başına yapamaz. Ben burada kolay yapacağım. O çocuk orada yıkayacak. Ben ikisini aynı yapamam ki. Hem kazanç yok, hem para yok, hem sıkıntı var.
Peki ustacığım, Cahit Usta, eskiden kalaycılar dediniz ki işte mal mülk sahibi olurdu bakırcılar, kalaycılar.
Tabii canım, tabii tabii tabii.
Değil mi eskiden?
Tabii.
Bir eskileri anlatır mısın? Nasıl yaşardı bakırcılar?
Hacı bakırcılar şunu şöyle özet edeyim sana. 3 oğlu olanın bir tanesi getirir ya kalaycıya kurdu ya da bakırcıya kurdu. Bu kadar yani gözde bir meslekti.
Gözde bir meslekti yani.
Başka bir şey yoktu. Çok affedersin eşek semerciliği vardı.
Hı hı.
Merkep semerciliği vardı. Nalbat vardı. Demirci vardı. Bu çelik melik bunlar yoktu. Bunlar çıktıktan sonra sağlık da bozuldu üstelik.
Hı hı.
Mesela kalay çok sağlıklı bir şey. Bakır çok sağlıklı bir şey. İnsanların sağlığı da kalmadı. 50 yaşında adam göçüp gidiyor. Eski insanlar 8'den 9'dan 100 yaşarmış. Niye? Bakırda yemek yiyor.
Evet.
Tertemiz. Şimdi bu temizlik kalmadı. Bu da bakırda kadınların yıkaması işine gelmiyor.
Pratik değil yıkaması, temizlemesi değil mi?
Pratik değil. He. Tabii kadınların işine gelmiyor. Onlar da haklı.
Şimdi Cahit Ustacığım, kalayda kullandığın malzemeler nelerdir?
Bizim kalayda kullandığım malzemeler şu kalay, şu nişadır.
Kalay bu mu?
Kalay bu.
Elleyebilir miyim? Sıcak değil değil mi?
Evet. Yok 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 sıcak değil.
Bu kalay.
Bu kalay.
Asıl kalayın maddesi bu yani.
Kalayın maddesi bu.
Hı hı.
Şimdi şu da nişadır. Bu nişadır, bunu eritir.
Bu da hı hı.
Yani bu olmasa bu iş görmez, bu olmasa...
Kalayın erimesi için nişadır gerekiyor yani.
Nişadır kalayı eritir.
Hı hı.
Bir de kopları ocağın üzerinde pisliklerini temizler.
Hı hı.
Temizler.
Artıklarını yani.
Evet, bu pamuk, kalay pamuktan başka hiçbir şeyden olmaz.
Silmek için mi yani? Kalayladıktan sonra siliyorsunuz sürekli.
Tabii hayır, hayır, kalayı bundan daha diyoruz.
Ha.
Bak burada kalaylıkan görmedin mi?
Yayıyorsunuz yani, evet.
Tabii bundan çalık, şabuttan falan olmaz, yalnız bu.
Hı hı. Evet. Pamuk olacak yani.
Tabii pamuk olacak. Sonra burada kezzap var. Onu kezzaptan yıkıyoruz evvel. Temizlik burada, kumdan temizlik.
Hı hı.
Yani bu kadar yani.
Ellerin hep böyle siyah mıdır ustacığım?
Hep böyle işte 5-6 ay böyle biraz çalışmazsan temizleniyor.
Böyle.
Bizim avrat da gördüğümü yönünü tüze dönder. Yine bu hal değil. O da haklı tabii. O da haklı ama ne yapsın? Ekmek götüren benim.
Evet.
Ekmek götüren benim. Başka şeyim yok.
Bunlar çalışan eller, değil mi ustacığım?
He. 4 tane kız gelin ettim. Bir tane oğlana verdim. Yani bu halimde yani. Artık başka da yapacak gücüm kalmadı. Herkes başının çaresine baksın diyeyim bundan sonra.
Tabii çalışmışsın bunca zaman.
He. He, tabii tabii canım tabii.
Yine de ellerine, kollarına sağlık ustacığım.
Teşekkür ederim. Sağ olun kızım. Allah razı olsun. Sağ olun.